Herkese merhaba arkadaşlar. Sosyete sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi geçelim videomuza. Alp Nabız ve Ayça Aşen Turan'ın harika görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.